Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet altını güne yükseliş ile başlarken gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, atı altın ve ons güne düşüş ile başladı. Sizce daha çok artacak mı yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Herkes şaşkın, çok merak ediyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yatırımı yapacak olan bazı vatandaşlar geçmiş yıllardaki altın fiyatlarını arşiv kayıtlarından araştırıp yatırım yapacağı aracı ona göre belirleyebiliyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın dokuz yüz yirmi dört liradan alış işlemi gerçekleştirirken dokuz yüz yirmi dört liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin beş yüz bir liradan alış işlemi gerçekleştirirken bin beş yüz on sekiz liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin bir liradan alış işlemi gerçekleştirirken üç bin otuz sekiz liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın beş bin dokuz yüz doksan iki liradan alış işlemi gerçekleştirirken altı bin elli dört liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını altı bin yüz seksen altı liradan alış işlemi gerçekleştirirken altı bin iki yüz seksen liradan satışa sunulduğu görülüyor. Atı altın altı bin yüz yirmi iki liradan alış işlemi gerçekleştirirken altı bin iki yüz on bir liradan satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik altı yüz yedi T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik altı yüz seksen bir T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise sekiz yüz altmış dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz otuz dört dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik gösterebilmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.